Oysa ki bazen aradığımız ilham hiç de gözümüzle kıymete bindirmediğimiz şeylerin altında gizli olabilir. Mesela şu an yavaş yavaş bacağımdan kan çekiliyor. Ve hissetmiyorum.
Müzisyen şimdi ayakları kaldır, öne doğru yatsın. Arkadaş Nil sor. Daha önce kimlere ilham verdiniz?
Siz daha önce kimlere ilham verdiniz?
Ya bizim mahalleden iki tane arkadaş var. Onlar işte
Hayır ya, ünlü şarkıcılar söyle.
ünlü, mesela Michael Jackson'a.
Ünlülerden.
John Elton.
Evet, çok ters oldu ama o. Ya bari adını öğren ya. John Elton ne ya?
Neydi lan tam söylesene işte kıza.
Ya birçok kişiye verdim. Şu an adlarını sıralayıp da hani çok da böbürleniyormuş gibi olmak istemiyorum. Beni çevirir misin?
Ne oldu?
Ya ben can çekişiyorum burada.
Lan müzisyen yardım et çocuğa. Arkadaşım söyledi ki izin verirseniz uçarak yanınıza gelmek istiyorum.
İzin verirseniz canlı bir şekilde yanınıza gelmek. Baygınken çok faydalı olamayacağım. Abi sen biraz çekilirsen çünkü ileri kusabilirim.
Evet.
Sen de misafirsin.
Prodüksiyon indir aşağıya.
İndir mi?
İndir.
Oğlum!
Ne oluyor lan?
Bu yeterince ilhamdır sizin için inşallah.
Evet.
Allah kahretmesin.
Kestik. Bir dakika. Ya baba senin ayağın kırık. Sen niye alkışlıyorsun ya? Allah'ım ya. Evet çıkar iplerinden kurtul ve parmak ucunda sekerek nereye doğru gel? Ne oldu?
Yok bir şey yok. Dinliyorum hala. Tam buğulu duyuyorum ama dinliyorum yani.
Evet. Gel onları çıkarmana gerek yok.
Nasıl yok ya?
Onları çıkarma. Sadece şeyi çıkar.
Ha, tamam he.
Halatlardan kurtul gel. Evet gel. Parmak ucunda konuş.
Ya ailece buradalar ya.
Söyle.
Neyi konuş?
Olsun. Senin yanınıza gelebilir miyim? İzin verir misiniz de.
Çok özür diliyorum. Yanınıza gelebilir miyim?
Evet, lütfen gelin.
Çok zarifsiniz.
Çıksana kızın yanına.
Öyle bir yer yok ki burada.
Olsun. Havada duracaksın.
Nasıl?
Ya havadasın. Perisin ya sen. Havada duracaksın.
Ha. Yaşa. Annesi mi?
Hayır.
Ha.
Suzan çabuk git lütfen. Ya Suzan sok içine git işte. Evet. Evet. Gelince bir reverans yap kıza.
Biraz bacaklarım uyuştu da.
Tanış önce. Görür görmez aşık oluyorsun kıza.
Merhaba. Hani ilham perisi olsa bile insan bazen diyor ki böyle birisine ilham verecek kadar da peri değilim canım diyor ya. Hocam görüşürüz.
Gel şuraya. Ne oldu?
Bayağı üçüncü viteste güldü ya. Rampada.
Çık kızın yanına. Çık, evet.
<laughs> Bir an sanki sizin sesinizmiş gibi şaşırdım da <laughs> insanın aklına neler geliyor. <laughs> Değil mi?
Lan nereye?
Kaka. O.
Evet, tam çık kıza tam romantik bir şey söylüyorsun. Söyle, tam romantik bir şey söyle.
İnanır mısınız?
Tam o sırada oğlan sen bağırıyorsun babamı kurtar diye, tamam mı? Evet, söyle romantik şeyi.
İnanır mısınız? Babamı kurtar. Tamam yavrum, 2 dakika bekle. Sen bana şey yap, WhatsApp'tan mesaj at. İnanır mısınız? Sizin gibi birisini gördüğüm zaman aklıma ilk gelen şey cennet. Hani cennette hep çiçekler olduğu söylenir ya. Sanki.
Baba bağır.
İneceğim için aşağı ineceğim birazdan. Bak ben yerleştirip tekrar çıkarırım. İnsan gözüne böyle masmavi bir gökyüzü ve inanılmaz renkli çiçekler geliyor. Sizi görünce aklıma o geldi gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Bir ilham olur mu bilmiyorum ama.
Çok, çok ilham oldu.
Nil söylesene. Yani yüzünden bir şey aslında konuşmaları çok romantik, ilham perisi gibi ama yüzü çok şey. Bir onu söylesene, ifade etsene ona.
Ne ya ne? Bunu bir açıkla bak. Ne yüzüm ne?
O beni anladı, o açıklayacak. Evet buyurun.
Yani aslında kelimeleriniz çok ilham verici ama yüzünüz çok şey yani böyle tuhaf. Peri gibi değil o kadar.
Sizin kahkahanız da Ford Taunus'a benziyor ama ben hani çok da kırmak istemedim sizi. Çünkü netice itibariyle şu an tanıştık.
Ayı ne yapıyorsun?
Ama kırdı şimdi. Ben de yani netice itibariyle ilham veren bir insanım yani.
Olmaz.
Benim de bir yüreğim.
Sen onun ilham perisisin. O ne derse desin sen alttan alacaksın, tamam mı?
Ha, özür diliyorum.
Evet.
Özür diliyorum.
Açıkla neden yüzünün ebleh olduğunu açıkla ona.
Ebleh falan lügatımızda yoktu. Onu siz götünüzden uydurdunuz. Çok özür diliyorum. Olsun. Çok özür diliyorum. Ben tam anlayamadım. Tabii şu an birbirini ilk defa gören iki insanız ama yüzüm size nasıl bir duygu uyandırdı? Ben onu çok merak ettim.
Yani şey böyle çok ilham verici değil.
Değil.
Nil şey desene. Tam böyle olmamış gibi. Mesela eriğin olmamışı gibi de.
Tam böyle olmamış gibi, emin olmamış gibi.
Emin değil, erik.
Eriyin.
Eril.
Kulağı olmayan kadın beste mi yapacak ya?
<laughs> Gel buraya. Çık şuraya. Çık şuraya. Evet çık şuraya. Şimdi tekrar gel. O suratında o şey olmamış erik ifadesinden kurtul. Bu nasıl de? Arkanı dön, tekrar dön, yüzün değişsin.
Demek öyle diyorsunuz. Bu nasıl?
Hayır.
Aa, çok özür diliyorum.
Yüzünü ulan yüzünü. Bak burnunu biraz havaya kaldırıp çeneyi biraz indirip yana doğru götüreceksin çeneyi.
Ha. Elmacıkları böyle şuraya doğru alayım mı? İki dakikada yaparım.
Ona gerek yok. Ona gerek yok. O uzar şimdi.
Gerek yok diyor ya.
Evet. Kalk 3, 2, 1 gel.
Demek öyle.
Peki böyle.
Bu daha iyi.
Gerçekten mi kız?
Evet.
İlk defa deniyorum. <laughs>
O zaman seninle bir şarkı yapmak istiyorum de Nil.
O zaman ben seninle bir şarkı yapmak istiyorum.
Benim için şeref ne demek? Elimden bir şey gelirse, bir faydam olursa.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir şarkı yapar mısınız şimdi?
Yok. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Hiç.
Tamam, evet. Söyle.
Peki neşeli bir şarkı mı yapalım yoksa slow mu?
Estağfurullah, o size kalmış. Ben sadece size o minicik Efendim?
Ama ilham. İlham.
Ha.
Sen ilham değil misin?
Ha ben oyum. Ben sadece o tohumu atarım. O
İşte at. Neşeli mi yapalım, üzgün mü?
böyle sanki daha duygusallıklı.
Duygusallıklı.
Evet. Ama neşeli de olsun içinde. Neşe saçabilir.
Neşe, neşe olsun.
Ama duyguyu barındırdığı için sanki neşe daha altta kalmalı. Altta kalan neşe de tabii duygunun üstüne çıkmaya çalışıyor. Böyle bir ikircikli bir kargaşa var.
Yani biraz içli ama neşeli.
Yaşa, hay yaşa. Gerçekten işte bu.
Ha.
İşte ben boşuna o titreşimi.
O zaman kelimeleri ver. 3 tane kelime söyle. İçinde onlar geçsin şarkının.
Memeler baş kaldırmış.
<laughs>
Hepsi var içinde. Yani içeride duygusal, içeride kalmış bir baş kaldırış savaş.
Bir dakika, memeler
Nil.
Memeler baş kaldırmış, memeler.
O öyle bir şarkı daha önce var. Bu gerizekalı.
olmayan kelimeler.
Olmadı.
Daha önce bu şarkıda geçmeyen.
Yok zaten ben çok seviyorum. Çoğu kişi yok kabul ediyor bu şarkıyı. Ben ne zaman söylüyorum?
Ben yeni bir şarkı yapmak istiyorum zaten.
Yeni bir şarkı. O zaman içinde olan şöyle.
Sen bana 3 tane kelime ver.
Evet. Evlat, yürek, kuvvet.
<laughs> Evlat, yürek, kuvvet.
Olmaz ya, çok saçma.
Yo, olur olur.
Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Ne oluyor lan gerizekalı?
Bir dakika, tam şarkıda anlaştık ya. O zaman evlat, yürek.
Tamam, evet,
Üçüncü sizde.
şimdi bunları söylerken evlat, yürek ve kuvveti öyle böyle hareketlerle söyle ki İlham Perisi hareketleriyle. Evet, 3, evet, 3, 2, 1 söyle.
86 televizyon, tamam.
Evet.
Hanımefendi söylemiyor mu?
Hayır, sen ona hareketlerle göstereceksin kıza, önce ilham vereceksin.
<laughs>
Üçüncü ne? Ya bu merdiveni kim akıl etti acaba ya?
Kuvvet.
Kuvvetten vazgeçtiniz ya.
Ortaya oturuyordun demin, güzeldi. Evet.
Evlat, yürek.
Tamam, bu çok güzel oldu. Çünkü ben anne olduğum için yeni. Evlat, yürek, kuvvet bana tamam. Bakalım. Biraz neşeli, birazcık da içli.
Olmazsa öbür şarkıcı içeride mi?
Evladım, yüreğine kuvvet versin Tanrım, yüreğine kuvvet.
Kuvvetine yüreklen, sarıldım evladım. Kuvvetle muhtemel, evladımın yüreğiydi.
Devam.
Allah.
Dön.
Şimdi sıra Nil'de, sonra sende. Evet, şimdi Nil'de.
Devam ediyorum.
Evet.
Devam, evet.
Evladım yüreğine kuvvet ve de iyi niyet. Niye etme zahmet? Ben seni seviyorum. Sen de.
Sen de annene hizmet et. Yüreğine kuvvet. Annesine.
Şimdi yüksel Nil.
Sıra bende, sıra bende.
Sıra sende ve daha yüksek. Yüksel.
Yüreğine kuvvet, zor zamanlarda sabret. Yüreğindeki o kuvvet bazen olur iyi niyet. <laughs> Sıra sende.
Ulan insafsız. Nereye gitti iyi niyet? Hani koca yürek? Şimdi geliyor kürek. Bir yaştan sonra
Ve Nil final yap. Finali yapar Nil.
Final.
Evet.
Yüreğindeki o kuvvet. <laughs> Evladım çok sabret.
çok anlamlı oluyor.
Sana verdim kuvvet. Al onu bir müddet.
Ve devam et. Çocuğun adı Hikmet.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın?
Müdür.
Müdür ne yaptın?
Müdür.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür.
Müdür. Bir sorun olacak yalnız.